Depremlerde Gaziantep'teki tarihi su kastelleri de zarar gördü. sekiz yüz yıllık yapılardan biri olan Pişirici Kasteli ve Mescidi'nin restorasyonu başladı. Tarihi yapılar iki bin yirmi beş yılında yeniden ziyaretçilerini ağırlayacak.
Kasteller Gaziantep'te tarihi su mimarisinin önemli yapılarından biri. Anadolu Türk mimarisinde sadece Gaziantep'te bulunan kasteller evlerin su ihtiyacını karşılamak için yapılmış. Su dağıtım sistemi livaslar aracılığıyla sağlanmış. Ancak altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerden bu tarihi yapılar da etkilendi.
Toplam altı adet günümüze kadar gelmiş kastelimiz var. İçinde bulunduğumuz kastelimiz on üçüncü yüzyıl yapısı. Bu yapımızda doğal kaya oymalarda meydana gelmiş olan kaya çatlakları tespit edildi ve dışarıdan su almalar ortaya çıkınca burada bu hasarların giderilmesi amacıyla her yerde olduğu gibi çalışmalara başladık.
Kemer ve kubbe yapısındaki hasarlar tespit edildi. Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından yüzeyden ve içeriden onarılması için çalışmalara başlandı.
Büyük deprem felaketinde Türk su mimarisinin eşsiz yapısı olan kasteller de Gaziantep'te ağır hasar gördü. Restorasyonuna başlanan kasteller ile yanındaki mescitler iki bin yirmi beş yılının ilk ayında yeniden ziyarete açılacak.
Burada özellikle doğal kayalardaki oluşan çatlaklarla ilgili yine kayanın kendi nevisine uygun olarak hidrolik kireç esaslı özel enjeksiyon imalatları yapılacak. Daha sonrasında da su alma yapılarındaki hasarlar tespit edildi. Bunlar onarılarak bu suların hem kastel yapısında olması ve diğer kastele ulaşması sağlanacak.
Yerin on metre altına inşa edilen ve otuz basamaklı merdivenle inilen Pişirici Kasteli ve Mescidi restorasyon çalışmalarının ardından yeniden misafirlerini ağırlayacak.